Çek. Selamun aleyküm. Hayırlı işler, hayırlı kazançlar.
Aleykümselam, aleykümselam Musa dedem. Nere maşallah böyle?
Ya Suludere'ye gidiyorum. Bizim hacı arkadaş var orada. Telefon etmiş, sana münasip bir avrat buldum dedi. İnşallah olur dedi.
İnşallah dede.
Oraya gidiyorum. Şimdi orada oluverirse, birbirimizi beğenirsek ben kendim nikahımı kıyarım. Arkadaşla karısında şahit olur. Oluverirse gelirken bir kasa lokum, Akşehir lokum hem öyle ufak tefek değil. Bir kasa da pis kevd alıp burada bayram yapacağız, tamam mı?
Dedem nencen onu avradı altı ay bana da bir rakal.
Zukkumun kökünü sende. Çeşme var orada be. Anca varın, eyleme beni.
Allah Allah iki tane versin dedem sana, bir tane bile değil.
İyi.
Bu yaşta sen az mısın nasıl olsa.
Olsun varsın, fazla bana göz mü çıkaracak?
Ulan ne kötü bir şey be. Şu dedenin seksen küsür yaşında yazık düştüğü hallere bak. Bir kadının ardında kalmak da kötü bir şey be birader. Görüyorsun dedim dedenin halini. Uzayda avratlar deseler merdiven grubu uzaya çıkacak dede ya.
Avrat bizim arkamıza kalırsa nasıl olacak?
Onun ardına da böyle bir sürü adam düşecek. O da zor. Ama yapacak bir şey yok arkadaş.
Öylece avratın bizi karşısında otuz tane erkek dolaşacak öyle yani.
Dede artık. Dede ama dedenin halini görüyorsun değil mi? Var ya böylelere ne yapacaksın biliyor musun Kobra? Böylelere göstereceksin, ayağını uzatacaksın. Böyle dört dede olacak. Şuraya kadar göstereceksin, vermeyeceksin. Ye babam ye. Ye babam ye. Bunları yiyeceksin. Yazık dede kafayı bozmuş ya. Avrat da avrat, avrat da avrat.
Aman karpuz kestim yiyen yok. Aman halin nedir diyen yok. Aman halin nedir diyen yok. Yenileyim bir yar sevdim. Ulan gencedin mi diye bir yar seveceksin sen ya? yetmiş altı yaşındasın mübarek adam. Şevkiye, kızım ben yalnız bir adamım. Yalnızlık Allah'a mahsustur. Bağım var, bahçem var, tarlam var, evim var, eşek arabam var. Ne diyorsun bu meseleye?
Araban var mı?
Yok.
Motorun var mı?
Yok.
Maaşın var mı?
Yok.
Araba yok, at yok. El gücüyle çalışacaksınız.
Arabayla turistliğe mi çıkacağız ya? Evde oturacağız, bağda başta dolaşacağız.
Olmaz.
Aba verelim kızım.
Hayır, hayır, hayır. Maaşı yok.
Verelim aba, maaşı Eşek arabası varmış işte, gelsinler dursunlar.
Araba yok, hayır, hayır. Olmaz, maaş olmadan neyle geçinecekler?
Anamın aylığını alsınlar arasından yesinler.
Olmaz.
Yedirttirim yine aylığımı. Devlet vermiş bir lokma ekmek, ben de onu da o herife vermeyeyim.
Maaş olacak, atı arabası olacak, bir şeyler olacak.
At arabası mı?
Evet, araban olacak.
Eşek arabası var benim.
Hayır, motorun, araban.
At arabayı kullanamayız, düşürür bizi bir tarafa, atı verir.
Bir soruşturalım, kestirip atmayalım.
Hayır, hayır.
Onun çilesini sen mi çekiyorsun, ben çekiyorum. Geçsin de kurtuluyor. Sen gidip veriyorsun, bu bana zulüm ediyor. Bıktım ben bunun zulümünden.
Bizim anamız kimseye muhtaç değil.
Sen de bir şey
Ay.
Ya ya varman, gelin başında anlatacağım. Şimdiye kadar yaşamışım da şimdiden sonra cehennemin gidin.
Zaten bu dilinden çektiğim benim de ondan diyorsun gitti.
Bayağı bu iş olacak galiba. Gidelim bari.
Kestirip atmayalım baba.
Olmaz.
Şekerimizi, çayımızı götürelim mi?
Kestirip atma baba, biz dökelim.
Hayır, hayır olmaz.
Siz bilirsiniz, ne yapalım?
Olmaz.
Arıyorum da bulamıyorum. Kısmetime zar atıyorum. Mecnun oldum dolanıyorum.
Ya.
Kalbim pır pır ötemiyorum.
Selamünaleyküm.
Aleyhisselam Musa dayı, hayırdır, ne oldu hani yavrum?
Lan üzüntülüyor ciğerim ya. Başımıza gelen örülmüş çorabın başına gelmemişti. Bir kızı var vallahi cellat gibi avrat ya. Benimle cenge çıktı ya. Gelin diyor verelim başımızdan sahip edelim diyor. Avrat da bir ona dönüyor konuşuyor, bir bana dönüyor. Benden anam satlık değil diyor. Olmaz diyor. Gelini de verelim başımızdan savalım diyor. Geçsin diyor. Etme etme kızım yalnızlık zor dedi. Ananı ver bana diyor. Olmaz diyor. Olurdu olmazdı olurdu olmaz dedim. Satlık anam yok dedi. Siktirin gelin dedi. Kovaladı. Ne yapalım kaderim böyleymiş.
Sen hiç canını sıkma Musa dayı. Sen bana biraz şey et. Ben anamın bir arkadaşı var. Heh, ondan. Kocasına bez bağlarlar kıçına. Akşam sabah sela verilecek. Verdi mi ben onu sana hemen ayarlarım. Mutlaka muhtemelen herhalde o iş bitti bir. Sen adamın hediyesisin. Hiç canını sıkma.
Ne kalırsın?
Lan o adam ne yatır la? İlaç içmiş gibi.
He, bu, bu su bitti. Rakıyı susuz içti bu.
Hay.
Ondan sonra küt.
Zukkumun kökünü üstün geberascana vela. Ne o kadar içer mi adam lan? Ya
Musa dayım sen hiç canını sıkma. Sen adamın hediyesisin.
İnşallah ya.
Ben sana bulurum bir avrat hadi. Mutlaka muhtemelen herhalde o işi ben sana bitiririm Musa dayı.